Akademik sürecinle ilgili sorunlarını netleştirmenin önemi ve katkılarını biliyor musun? Elbette bu noktada ilk olarak ilk adımdan başlamakta fayda var. İlk olarak hedefimizi belirlemeliyiz. Elbette hedefimiz mevcut potansiyelimiz, ilgimiz ve yeteneklerimiz doğrultusunda olmalı. Peki bunun akabinde nasıl çalışacağımızı biliyor muyuz? İlk olarak elimizde bir konu çizelgemiz, bir konu başlığımız olmalı. Öğrenci bu noktada eksiklerini belirlemeli, doğru çalışma yöntemi üzerine daha fazla yoğunlaşmalı. Elbette bu noktada öğrenci koçundan yardım almakta fayda var. Peki konu çizelgesi demişken önemini biliyor muyuz? Konu çizelgesi bir yılda ya da eğitim sürecimizde bizim mevcut derslerimizin başlıklarını oluşturur. Öğrencinin konu başlıklarını bilmesi, ön bilgi edinmesi, konu eksiklerini belirleme noktasında başarıya giden yolunda emin adımlar sergilemesini sağlayacaktır. Bu noktada konu çizelgemizi asla atlamamalı, mutlaka konularımız bittikçe mümkünse koyu renkli bir kalemle çizelgemize tik atmalı ki zihinde ve mental olarak da o doygunluk ve başarmışlık hissini öğrenci yaşamış olsun. Peki bu süreçte belli noktalarda durum tespiti yapmayı biliyor muyuz? Durum tespiti öğrencinin hedefiyle mevcut durumu arasındaki o mesafede belli periyotlarda es vererek geriye dönüp baktığında ne çalışmalar sergilediğini, başarıya giden yolda ne kadar yol kat ettiğinin belirlenmesidir. Elbette bunun kontrolünü sıklıkla yapmak, başarıya giden yolda emin adımlarla ilerlememizi sağlayacaktır. Durum tespiti yapmayı asla unutmayalım. Peki bu süreçte, tüm eğitim sürecinde akademik anlamda kendimi nasıl destekleyebilirim? Tabii ki de bu süreci farklı soru tiplerini görerek, çok fazla kaynaktan soru çözerek desteklemeliyiz. Konu eksiğimiz olmadan ilerlemeli ve belli zamanlarda ölçme değerlendirmeye tabi tutarak <clears throat> ve belli zamanlarda ölçme değerlendirmeye tabi tutularak, yani bir sınava girerek mevcut durumumuzun kontrolünü sürekli sağlamalıyız.